Saat altı. Altı. Bugün çarşamba. Yeni okulda ilk günüm. Öyle gözüküyor muyum bilmiyorum ama gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Bu arada bugün çarşamba ama benim okulumda, yani benim çarşamba günü dersim başlıyordu bu hafta. O yüzden hadi bakalım. Bu arada hatırlayanlar lütfen tam şu anda yazsınlar. Geçen sene Yıldız'dayken sekiz dersim vardı. E, hep geç kalıyordum. <laughs> Bugün sekiz dersim var yine ve artık geç kalamam. Hatırlayanlar şu an durdurup lütfen yazsın. Evet. Kahvemi aldım. Bir dilim tereyağlı, bir dilim krem peynirli ekmeğim var ve yoğurdum var. Okula gitmeden önceki sabahın köründe içilen kahvenin tadı ayrı bir güzel oluyor. Çünkü galiba daha güzel olabilirdi falan diye düşünmüyorum. Çünkü anlamıyorum. Evet. Okulun ilk günü kombinim bu şekilde. Aldım. Bana bakın ve koşmam lazım. Marmara'ya kadar taksiyle gelmek zorunda kaldım. Geç kalmaktan korktum. Yetiştim. Çok korktum yetişemeyeceğim diye gerçekten. Sınıfıma da baktım. Şu an rahatça gidiyorum. Yani biraz heyecanlı mıyım bilmiyorum. Herkes benden küçük galiba. Ay, ee, ama <laughs> yine de heyecanlıyım. Size sınıfı falan da göstermeye çalışacağım. Şimdi okul kartım yok. O yüzden şey yapmam lazım. Öğrenci belgemi açmam lazım. Konuşuruz.
Boşu boşuna yukarı kadar çıktım. En alttaymış. Sınıftakilerin gitmesini bekledim çünkü utandığım için, video çekmek için. Hmm, biri olsaydı kopardım. Öncelikle size sınıfımı göstereceğim bir saniye. Gerçekten bugün doğru kararı verdiğimi anladım. Umarım sesim geliyordur. O kadar entelektüel bir bölümmüş ki hocamız, ilk hocamızla tanıştım. Bütün ders size nasıl göstereceğimi burayı düşündüm. Herkesin gitmesini bekledim ki size güzel bir video çekebileyim diye. Umarım çok güzel olur. İlk günüm, ilk ders hoca kendini tanıttı. Ee, biraz dersten bahsetti. Bu şekilde e, bir ders oldu. Şimdi birazcık daha etrafı göstereyim. Sonra gideceğim. Başka dersim yok. Ya hep bunu yaparken birileri gördü ya. Çıkıyorum. Metro bekliyorum. Evet, okulda tuvaleti bulamadığım için Bakırköy'e geldim. Bakırköy'den gideceğim eve. Burada girdim. <laughs> Anksiyete queen. Tuvaleti bulamadığım için buraya kadar tuttum. Durağa yürüyorum. Otobüs durağına. Yani eve gittiğimizde biraz konuşalım sizle.
Dikilitaş.
Dostlarım, eve geldim. Yemek söyledim ve e, yani şey e, tavuklu salata söyledim ve kendime sos yaptım. Bir şey yok yani. Zeytinyağı, limonlar ekşisi var. Döktüm, şimdi karıştırdım. Şimdi bunu yiyeceğim ve e, şey izleyeceğim Disney Plus'ta. Dünya ile Benim Aramda. Çok güzel. Yeni bölüm geliyor çarşamba günleri. Şimdi onu izleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Bu arada birazcık mayonez de koyacağım. Aklınızda bulunsun, tavuklu salatayı çok güzel oluyor.
Evet, sizinle birlikte te- bakmak istiyorum tadına çünkü e, açamayacağım. Telefondan izleyeceğim için. Bayağı iyi, bayağı iyi. Ben evde yemek yedikten sonra Hazar geldi, beni aldı. Kahve içmeye gittik. Yeşilköy'e, Yeşilyurt'a. Unuttum çekmeyi. Kahveyi cappuccino içiyorum. Bugünlerde sürekli cappuccino içiyorum. Ee, şimdi benzin falan almaya gideceğiz. Öyle söyleyeyim dedim. Bir güncelleme yapmak istedim. Uy. Bu arada kombinimi de değiştirdim. Böyle çizgili şortumla sweatshirt'üm ve beyaz tişört giydim.
Aa, o oto yıkamada kendimiz mi?
Benzinlikteyiz. Arabayı da yıkayacakmışız. Size içerik çıktı. Ee, video çekelim. Oralarda çekmeyi unuttum ama konuşacağız. Bugün okulda konuşacağız. Siz de okulun nasıl geçtiğini. Hatta şimdi bile konuşabiliriz ama e, insanlar var etrafta. Şey için arabayı yıkatacağız da o yüzden. beş lirayı bozarsak. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. iki, üç, dört, beş tane miydi? Evet. <laughs> O da su. <laughs> Bana geldi. Heh. Ben de. Görmedim. Bak. Ve bittiği için bir tarafa köpük süremedik. Araba tertemiz oldu. Bilmiyorum ya. Trafiği herhalde genel olarak. Birdenbire brownie yapmaya karar verdim. Şimdi brownie yapıyorum. Size bitince gösteririm. Merhabalar canlarım. Bu hafta bu video çekişimi tam bir hafta sonrasından ikinci haftasını bitirmiş Ayşenur olarak karşınızdayım. Ee, hep sürekli demişim ki okul hakkında konuşacağız eve gittiğimde ama bir türlü sizinle konuşmamışım. Herhalde unuttum, bilmiyorum ama şu anda konuşmak istedim. Hem de şu anda okulun ikinci haftasında tecrübe etmiş olduğum için daha net, daha e, size hislerimle ilgili konuşabileceğimi düşünüyorum. O yüzden daha güzel oldu bence böyle. İkinci haftam bitti dediğim gibi, bugün günlerden cumartesi, yarın bu videoyu paylaşacağım.
Üç gün daha okula gittim. Hatta yani sizinle paylaştığım gün çarşamba gittim. Perşembe, cuma gidememiştim. Ee, ama bu hafta gittim bütün günler okula. Öncelikle şöyle, okulu sevdim. Yani daha doğrusu bölümümü çok sevdim ama okula daha alışamadım açıkçası. Yıldız'ı özlüyorum. Doğruyu söylemek gerekirse. Ama yani okul çok güzel. Akademik kadro tabii ki ben kimim bunu söyleyecek yani ama hocalarım da çok iyi hepsi. Ee, gerçekten çok şey kendime katabileceğim insanlar var. Hatta ilk haftadan bile yani bir sürü bilgi öğrendim. Bölümümü çok sevdim. Onu söyleyebilirim. Yani gerçekten bölüm açısından tam e, okumam gereken bölümü okuyorum şu anda. Gerçekten bana uygun olan bir şey okuyorum. Kariyerim açısından e, çok mutluyum verdiğim karar için. Ama okula alışma süreci olarak ki bu çok normal. Eminim çoğunuz da şu anda okuluna alışmaya çalışıyordur. E, bu hisler birazcık bana e, zor geldi ilk hafta. Okula alışma süreci bana birazcık zor geldi ama bunun okulla alakası yok. Tamamen alışma sürecinin benim açımdan, e, benim alışma sürecini karşılayışımla ilgili bir şey bu. Yıldız'a alışırken de böyleydi bu arada. Yıldız'ın ilk günü ben e, bizim fakültenin otobüs durağında oturup ağladığımı hatırlıyorum alışmaya çalışırken. O yüzden e, çok normal bu yaşadığım süreç, çok iyi biliyorum. E, işte Hazar'la konuşuyorum, Rabia'yla konuşuyorum, annemle konuşuyorum. Onlarla e, bu hislerimi paylaşıyorum. O şekilde alışmaya çalışıyorum. Bu hislerimi anlamaya çalışıyorum ki ben zaten hani üç senelik bir üniversite tecrübem olduğu için bu hisleri e, nasıl diyeyim size? Tanıyorum, biliyorum. Dediğim gibi Yıldız'da da yaşadım bu alışma sürecini. O yüzden tanımadığım, bilmediğim, ilk kez yaşadığım hisler değil. E, o yüzden biraz daha dediğim gibi tanıdık hisler ama yine de biraz zor, birazcık alışmanın getirdiği o burukluğun olmadığını söyleyemem. E, o yüzden tabii ki de zor da olsa bir şekilde alışacağım. Derslerime bakacağım, çalışacağım. Umarım e, derslerimde iyi olmaya çalışacağım. Bu şekilde kendimi teselli etmeye ve alışmaya çalışıyorum. Ama Yıldız'ı tabii ki de özlüyorum yani. Tabii ki özlüyorum. Ama, e, ama bir karar verdim. O yüzden şimdi artık burada buraya alışıp burayı kendi halime göre adapte edip kendime bir şekilde e, alışma zamanım geldi ve gerçekten de eğer siz de şu an üniversiteye alışma sürecindeyseniz, çoğu okul yarın açılacak galiba, öyle bir şey biliyorum. Yıldız yarın açılıyor yani. Daha doğrusu pazartesi günü üç Ekim'de. Ee, siz de alışma sürecine gireceksiniz. İlk başlarda zor olabiliyor tabii ki. Bakın ben üniversite okudum, yani üç sene bir üniversitede okudum. Ona rağmen ilk günlerim bana zor geliyor. Ona rağmen derste söz hakkı almaya çekindim mesela, konuşmaya fikrim olduğu halde. Hepsi zor gelecek. Çok normal ilk başlarda bunu yaşamanız. Ama iki hafta sonra, üç hafta sonra ders temposuna girdiğinizde bir şekilde olduğunuz yere her türlü adapte olacaksınız. Çünkü insanların doğasında bu survive Survival instinct deniyor buna. Her türlü alışacağım. Zaten bölümümü seviyorum. Okul çok güzel bir okul. Sadece ben, ben yadırgıyorum şu anda ve çok normal yadırgıyor olmam. O yüzden, e, sizinle bunu paylaşmak istedim. Yani her şey böyle, e, mükemmel, yeni okul. Hemen alıştım. Güzel bölüm. Öbür bölümü bıraktım. Hemen buraya da alışırım. Böyle değil ama, e, tabii ki de alışmak için bir çaba sarf edeceğim. O yüzden, e, siz de yanımda olacaksınız. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Size onu söylemek istiyorum. Düşündüğümde de size söylemeyi düşünmüştüm. E, video çektiğim günler çok daha iyi hissettim. Çünkü galiba sizi yanımda hissediyorum. Yani, e, video çekmediğim günler çok fazla okulda böyle tek hissettim ama sizinle birlikte hani böyle size bir şeyler paylaşıp anlatırken falan video çekerken daha iyi hissettim kendimi. O yüzden teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için. Gerçekten bu çok değerli bir şey. Bunu fark ettiğimde çok mutlu oldum. O yüzden zaten video çekeceğim yine. Ee, okul günlerimi sizinle paylaşacağım her zamanki gibi. Muhtemelen her hafta yine okul günlükleri, İstanbul günlükleri şeklinde videolarım gelecek. Zaten haftanın üç günü okulum var. O yüzden çok fazla değil ama zor olduğunu söyleyebilirim. Yani gerçekten birazcık zorlanıyorum ki bu çok normal. Ee, ama öyle zamanlarda bak sizlerle video çekiyorum, size Hazar'a anlatıyorum, konuşuyoruz. Ee, bir şekilde kendimi oraya adapte etmeye çalışıyorum. Alışmaya çalışıyorum ve alışacağımı da eminim. Umarım başarılı olacağım. Ders günlükleri yaparız, birlikte ders çalışırız. Zaten okul günlüklerini hep çekeceğim dediğim gibi bana da çok iyi geliyor. Hep çekeceğim yani İstanbul günlükleri ve okul günlükleri. Bekleyin benden güzel bir şekilde bu okul tecrübemi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videodan sonra da en sonda gördüğünüz valizimle asansörde size el sallıyordum. Bir ufak bir kaçamak yaptık. Ee, Assos'a gitmiştik. Onu sizinle paylaşacağım. Orada çektiğim bir videoyu, çektiğim videoları. O yüzden bir sonraki video o olacak. Ondan sonra zaten muhtemelen bu önümüzdeki haftaya okul çekmiş olurum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu videonun sonuna onu ekledim çünkü o gün çıkmıştık yola. O yüzden o günün içine dahil etmek ve öbür videoyu o şekilde bağlamak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve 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 en önemlisi yorum yapmayı lütfen unutmayın. Aşağıda konuşalım. Bana birazcık destek olun çünkü alışma sürecindeyim şu anda. Sizin yanımda olduğunuzu hissetmek beni çok mutlu ediyor. Kalbimi ısıtıyor, sıcacık yapıyor. Hepinizi kocaman öpüyorum. Eğer siz de alışma sürecindeyseniz ve bir şeyler hissediyorsanız onu da yazın lütfen, konuşalım. Çünkü ben de aynı şeyi yaşıyorum. Neyse, hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Mua.